Herkese selam dostlar.
Selamlar.
Life of fi Finlandiya'da Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda Finlandiya hakkında bilgiler veriyoruz. Finlandiya'da yaşam nasıl oluyor? Onlardan bahsetmeye çalışıyoruz. Eğer halen kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, bugün neredeyiz Elin?
Biz e, Helsinki merkez patlıyor herkes.
<laughs> Hayır, <laughs> tamam, Helsinki merkez patlıyor herkes de neredeyiz?
Helsinki'de.
Helsinki'de neredeyiz?
Merkezde.
<laughs> Tamam. Bugün bir kütüphanenin önündeyiz arkadaşlar ama bu kütüphane bildiğimiz klasik kütüphanelerden değil. Bildiğiniz tüm kütüphaneleri unutun arkadaşlar. Türkiye'de zoru zoruna gittiğimiz kütüphaneler Finlandiya'da çok daha değişik bir hal alıyor. Buradaki çocuklar küçüklükten itibaren kütüphaneye gitmeyi, buranın zorunluluk değil, buranın bir öğrenme merkezi olduğunu bilinciyle yetiştiriliyor. Dolayısıyla Finlandiya'daki kütüphaneler de Türkiye'dekinden çok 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 farklı. Dolayısıyla da şu an Helsinki Merkez Kütüphanesi'ne geldik. Şu an Helsinki Merkez Kütüphanesi'nin önündeyiz. Bu kütüphaneyi size göstermeye çalışacağız. Sloganı da arkada gördüğünüz üzere We wanted to be the sky.
Hı.
Yani gökyüzü olmak istedik diyor. Bu Finlandiya'daki e, bu kütüphanenin bu kütüphanenin şöyle bir özelliği var. Finlandiya yüzüncü bağımsızlık yılını kutladığında Finlandiya'nın Finlandiya'ya kendisinin kendisine vermiş olduğu bir hediye. Bu çok yeni bir bina aslında.
İyi ki doğdun Finlandiya.
<laughs> Ee, bu nasıl bir hediye diyecek olursanız da Finlandiya vatandaşlarına ait bu kütüphane. Finlandiya vatandaşlarının, daha doğrusu hükümetin vatandaşlara verdiği bir yüzüncü yıl hediyesi oldu bu. Çok güzel bir kütüphane içerisi. İçerisinde işte workshoplardan tutun, atölyelerden tutun, üç D printerlar, üç D printerlardan işte Xbox, PlayStation dört, artık ne istiyorsanız oynayabileceğiniz dikiş masasından, lazer kesicilere, lazer kesicilerden, grup çalışma odalarından, yani her şey var içeride.
Kitaplar var.
Kitaplar da var.
<laughs>
Ee, yani klasik bir kütüphane değil, dolayısıyla bundan dolayı getirmek istedik. Yoksa klasik bir kütüphane olsaydı bu videoyu yapıyor olmazdık.
Sizin ad. Hı hı.
Ee, hemen vakit kaybetmeden içeriye geçelim. Size kütüphaneye göstermeye başlayalım. Bye bye. Öğrenme merkezleri, kopyalama merkezleri, çalışma merkezleri, okuma odaları var ve üçüncü katta da tüm kitapların olduğu yer var. Buradaki şöyle bir plan var. Şimdi hemen geçelim. İlginç bir şey göstereceğim. Bu şu durum. Normalde kütüphanelerden sadece işte kitap falan ödünç alabiliyorsunuz ama Finlandiya kütüphaneler biraz farklı. Burada işte değişik şeyler ödünç alabiliyorsunuz. İşte bu çalışma e, Elim mesela şu an bir tane tablet aldı. Yani bu tableti ödünç aldı Elin. Tablet gibi başka birçok şeyde ödünç alabiliyorsunuz. İşte, e, çalışmalarınız için işte küçük alet edevattan tutun, büyük işte enerji ölçerlerine, enerji ölçerlerden, e, detaylı ekipmanlara tutun, her şeyi ödünç alabiliyorsunuz. Şu an mesela Elin bir tane Samsung'un tabletini ödünç aldı. Onunla oynuyor. Şimdi Elin biraz önce ödünç aldığı tabletten hemen internete girmiş, bizim kanalı bulmuş. Life of Fi. sekiz yüz elli üç aboneye ulaşmışız bu arada. Hepinize tekrardan teşekkürler. Yani işte size göstermek için tablet almıştı ya, şimdi onu geri iade edecek. Bakalım ne kadar kolay, ne kadar süre alacak. Tableti orada station'a koydu. Bu kadar. Tablet returned diye orada söyledi. Bu kadar. Şimdi gençler, elini takip ediyoruz. Oyun odasına gideceğiz. Diğer oyun odaları doluydu. Burayı gösteriyorum. Game Room üç. Oyun odası üç. Ee, oyun odası şöyle bir şey. Şurada televizyonu göstermeye çalışayım size. Büyük ekran bir televizyon var. Daha sonrasında işte ikili bir koltuk var. Daha sonra bir de tekli koltuk var. Şu gördüğünüz işte şöyle bir dolap koymuşlar. Ve ses sistemi de var. İstediğiniz oyunu, istediğiniz konsolu buraya rezerve ettiriyorsunuz. Arkadaşlarınıza gelip işte bu ses yalıtımlı odanın içerisinde istediğiniz kadar sesli bir şekilde oyun keyfine varabiliyorsunuz. Oyun keyfi akar. Yani bir kütüphanede Xbox, PlayStation dört, üç artık neyse hepsini kullanabiliyorsunuz ve bunların hepsi ücretsiz. İnternet kafeye vesaire, PlayStation kafeye gitmeye gerek yok. Değişik değil mi? Çok güzel.
Evet sevgili dostlar. Kütüphanemiz böyleydi, bu şekildeydi. Biraz kalabalıktı ama dediğim gibi içeride size bahsettiğim her şeyi göstermeye çalıştım. Kalabalık olduğu için de çok fazla konuşamadım. Kısık sesle konuşmaya çalıştım. İstediğim her şeyi de çok fazla gösteremedim. Çünkü insanları kaydetmemiz yasak ve insanlar her yerdeydi. Çok kalabalık değil ya.
Çok kalabalık mı?
He, evet, evet.
Sence? Çok insanlar. Ama biliyorsun Finlandiya'da hayalet kütüphaneler var.
Hayalet kütüphane mi?
Evet.
Hayalet kütüphane. Nerede?
Evet. Bizim evde yakın.
Hayalet kütüphane.
Evet. Var.
Kimse yok.
Kimse yok.
O zaman bir de Hayalet Kütüphane'ye gidelim.
Gidiyoruz.
Bakalım Hayalet Kütüphane nasıl bir şey? Evet gençler, şimdi biz Hayalet Kütüphane'ye geldik. Bu Hayalet Kütüphane'nin esprisi nedir? Onu anlatalım hemen size esprisini. Ee, bu Hayalet Kütüphane'de kimse çalışmıyor. Burası arkamızda da görüyorsunuz. Birazdan geniş çekimde de gösteririm zaten. Ee, kimse çalışmıyor burada. Burası Hayalet Kütüphane. İçeriye kütüphane kartınızla giriyorsunuz kod okuyucuyla. İçeride istediğini yapıyorsun. İstediğin kitabı ödünç alıyorsun. İstediğini veriyorsun. Daha sonra da tekrar çıkıyorsun. Bu bir hayalet kütüphane. Ve tamamen trust, yani güven sistemine dayalı bir kütüphane. Şimdi hayalet kütüphaneyi daha da yakından tanıyalım. Elin nasıl açacak? Daha önce denemedik. Evet Elin.
Nasıl yapacağım?
Evet, nasıl yapıldığını gösterir misin bize be?
Bu e, kütüphane kart.
Evet, kütüphane kartı.
Evet. Bu hep kütüphaneler Helsinki e, nasıl e, metropolit metropolitanda e, kullanabilirsin.
Evet.
Böyle yapıyoruz.
Burada bir kart okuyucu var.
E,
Kart okuyucu şu an işte kartı gösteriyor. Şimdi de pin koduna girmesi gerekiyor. Şöyle bir dönelim biz. Pin kodunu <laughs> görmeyelim. Açıldı mı kapı?
evet. Gel.
Evet. Kapımız açıldı. Hemen içeriye girelim.
İnsanlar varsa.
İçeride insanlar olabilir bizden başka. O yüzden biraz sessiz bakalım kim var kim yok. Şöyle dönelim. İşte burası. Görevli falan yok. Bomboş gördüğünüz gibi. Sanırım burası çocuk kitaplarının olduğu yer. Aynen. Daha sonra aynen yine çocuk kitapları devam ediyor. Şuraya bir tane çalışmak için bilgisayar koymuşlar. Aynı zamanda film vesaire de alabiliyorsunuz.
Kitabı, kitabı alıyorsunuz. Arkasındaki okuyucudan, barkoddan bu cihazı okuttuğunuzda otomatik olarak sizin kartınıza düşüyor zaten o. Ve geri iade etme süreniz de başlıyor. Burası da şeymiş. Pick up Reserved Materials diyor. Aynı zamanda internet üzerinden rezerve edebiliyorsunuz bir kitabı. Rezerve ettiğiniz kitabı buraya koyuyor görevliler çalışma saatlerinde. Görevliler her zaman çalışmıyor, sadece belli saatlerde. Günün bazı günlerin bazı saatlerinde çalışıyor. Oradan alabiliyorsunuz. Buraya da ne yapmışlar? Böyle bir dinlenme alanı, okuma alanı tarzında bir şey yapmışlar. Böyle küçük bir mutfak var burada. Kahvenizi, çayınızı istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Bir tane de printer koymuşlar buraya büyük. Çok şirin. Çok güzel. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere Finlandiya'da iki farklı kütüphane gösterdik. Ee, sizlere kütüphane sistemini anlatmaya çalıştık. Türkiye'deki kütüphanelerle burada kütüphaneler arasındaki farklar neler? Güzel mi değil mi, artısı eksi neler? Bunlardan bahsetmeye çalıştık. Umarım sıkıcı değil, değişik bir video olmuştur. Biz videoyu yaparken çok eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer video hoşunuza gittiyse alt taraftan beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanalımızda daha fazla kişiye hitap edebilmemiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Finlandiya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Görüşürüz. Bay bay.